Evet arkadaşlar, bir videomda daha sizinleyim. Ben Yiğit. Bu videomda sizlere nasıl kapanmayan pencere şakası yapılır onu anlatacağım. Bu şakayı arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Kendiniz de deneyebilirsiniz. Kötü bir şey değil. Nasıl kapatılacağını ben size göstereceğim zaten. İlk önce herkesin bildiği gibi bir tane metin, yeni metin belgesi şey yapıyoruz. Zaten bende var. Bir tane kod var. Onu ben yapıştırıyorum. Size bu kodu vereceğim. Şu tırnak içinde olan yerlere, şuralara istediklerinizi yapabilirsiniz. Şu zaten bilgisayarı kapatın yazan bölüm e, pencerenin ortasında çıkıyor. Windows güvenlik duvarı da e, çarpın hemen solunda çıkıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi dosyaya giriyoruz herkesin bildiği gibi. Farklı kaydet diyoruz. Yeni metin belgesi değil de Google Chrome yazalım. E, kurba, e, arkadaşlarınız sanki onu Google Chrome gibi şey yapsın. Google Chrome'a tıklayınca kapanmayan pencere şakası çok güzel olur. Nokta V B S yazmak zorundayız. Nokta V B S yoksa olmaz şaka. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuraya bir tane şey geldi. Ee, bu ilk önce kısa yol, kısa yol oluşturmamız lazım. Kısa yol diyelim. Göz at diyelim. Ve arkadaşlar şurada ha Google Chrome. Tamam. İleri. Yani kısa oluşturmamız lazım. E, çünkü e, e, biz buraya Google Chrome ikonu ekleyeceğiz. Bende var zaten. E, şunu nasıl indireceğinizi göstereyim. İlk önce girin. İkon arşiv diye bir tane site var. E, şöyle yazın. E, ve e, ikon arşiv yazın. İkon arşiv çıkıyor zaten. Tıklayın. Gelen şuraya Google Chrome yazın. Google Chrome yazalım. Yazdık. E, Search Icons diye bir tane şey var gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Bir sürü şey geliyor. Buradan e, hangisi en çok Google Chrome'u yazıyor? Şu dördüncüsü benziyor. O yüzden ben bunu indirdim. Siz başka bir tane indirebilirsiniz. Üzerine tıklayacaksınız. Şu alttan ikincisi buraya indirmeniz gerekiyor. Ben zaten indirdim. O yüzden indirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, indirdiğime şurada oyu görüyoruz. Şu kısa yolumuza sol tıklıyoruz. İyi, çıkan yerde özelliklere giriyoruz. Simge değiştir diyoruz. Ve şuradan gözü tıklarım. Şuradan e, bu pardon masaüstü. Oradan da şu Google Chrome tamam diyelim. Uygula tamam.
Gördüğünüz gibi bu Google Chrome'a dönüştü. Ay mesela e, kurban buna tıkladığı zaman böyle bir pencere çıkıyor. Şurada Windows güvenlik duvarı. Burada da bilgisayarı kapatın yazıyor. Mesela tamam mı basalım, kapanmıyor falan filan. Çarpıya basalım, kapanmıyor. Nasıl kapatılır onu açıklayayım. İlk önce şu görev e, çubuğu alttaki görev çubuğunda boş bir yere sol tıklıyoruz. Görev yöneticisi diye bir yer var. Şurada gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz işaret var ya. Bunun aynısını şurada bulmanız gerekiyor. Bak şurada Microsoft Windows Base Screen falan. Ona görevi sonlandır diyoruz. Bir kere sağ tıklayıp bir kere sol tıklayıp görevi sonlandır diyoruz. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi pencere gitti. Daha çok böyle videolar izliyorsanız, e, istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz daha çok böyle videolar çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.